Yaz başında su seviyesi ölü hacim olarak tanımlanan kritik noktaya inmişti. Peki şu an son durum ne diyelim, soruyu soralım ve hemen karşımızda Semra Kırışman'ı alacağız. Semra Kırışman bize tüm bilgileri aktaracak. Şimdi bölgeden görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. İklim değişikliği nedeniyle bir yanda yangınlar, bir yanda sel, doğal afetler arka arkaya geliyor. Sıcaklık ve dolayısıyla kuraklık da işte bu tabloda artıyor. Şu anda ekranlarınıza yansıyor o görüntüler gerçekten çarpıcı. Manisa'da Marmara Gölü'nden görüntüler getiriyoruz ekranlarınıza. Kuraklıktan en çok etkilenen bölgelerden birisi diyelim. Hemen dönelim. Haberci arkadaşım Semra Kırışman bizimle birlikte. Semra, neler aktaracaksın bize? Gerçekten görüntüler çok çarpıcı. Notlar sende. Semra, Semra Kırışman, beni duyuyor musun? Ee, Semra ile iletişimimiz şu anda sağlanamadı. Bölgedeki son durumu bir kez daha aktaralım. O görüntüler ekranlarınıza getirelim. Sıcaklık ve dolayısıyla kuraklığın arttığını söyledik. İklim değişikliği dedik. Şu anda ekranlarınıza yansıyan görüntülerde Manisa'daki Marmara Gölü'nden bir nokta. Kuraklıktan en çok etkilenen yerlerden biri olduğunu söyleyelim. Ve çok önemli, yaz başında su seviyesi ölü hacim olarak tanımlanmıştı. Kritik noktaya inmişti. Şu anda da bu durumun nasıl ön alınabileceği bilinmiyor.